Değerli yarışseverler, hepinize mutlu günler diliyoruz. Yeni bir İdman Pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. yirmi bir Ağustos iki bin on beş Cuma günü İstanbul'da yapılacak olan koşulara katılacak safkanların büyük bir çoğunluğu ekranlara gelecek son idman görüntüleriyle diyelim. Ve tabii Cuma günkü programı hemen hatırlatalım. yirmi bir Ağustos günü koşu heyecanı Bursa'da başlayacak. Bursa'da sekiz koşulu bir program bizleri bekliyor. on dört otuzda başlayacak koşu heyecanı. on beşte yedili Ganyan ve yedili Plase, on beş otuzda Bursa'da üçüncü koşuyla birlikte altılı Ganyan start alacak. İstanbul'da altmış birinci yarış gününde dokuz koşu var. on yedi on beşte birinci koşuyla ilk altılı Ganyan başlarken üçüncü koşuyla yedili Ganyan ve yedili Plase on sekiz otuzda, dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı Ganyan saatler on dokuzu gösterdiğinde başlayacak. Yine Cuma günü akşam İngiltere'de Wolverhampton'da koşular ekranlara gelecek ve saatler yirmi yirmiyi gösterdiğinde yedili Ganyan ve yedili Plase başlarken Wolverhampton'da ikinci koşuyla birlikte yirmi ellide altılı Ganyan'ın startını vereceğiz diyelim ve hemen programımıza geçiş yapalım. İdman Pisti programımızda ilk görüntülerimiz İstanbul'daki birinci koşudan ve iki numaralı Canis Majoris'ten geliyor. bin dört yüz çimde mücadele edecek üç ve yukarı yaşlı İngilizlerden Canis Majoris bini üç nokta altı sonu yirmi dört nokta iki rahat galobuyla ekrana geldi. Ayın on sekizinde yaptı bu çalışmayı. dört numaralı Atia Balba ile devam ediyoruz. İç pistte çalıştı. sekiz yüzü kırk dokuz nokta yedi sonu yirmi beş rahattı. Ömer Ceviz'le on dokuzu sabahında yaptı çalışmasını dört numaralı Atia Balba. beş numaralı Balasagun iç pistte çalıştı. altı yüzü otuz altı nokta üç, dört yüzü yirmi üç buçuk rahattı. Sefer Demir'le yirmi dokuz, on dokuzu sabahı, on dokuzu çarşamba sabahı yaptı izlediğimiz sprintini. altı numaralı My Legend sekiz yüzü elli, dört yüzü yirmi dört buçuk rahattı. Selçuk Akbulat'la on dokuzunda çalışan bir diğer isimdi. altı numaralı My Legend.
Devam edelim. yedi numaralı High Roller ekranlardaki isim. Dün yaptığı altı yüzü, ayın yirmisinde yaptığı altı yüzü otuz altı nokta dört, dört yüzü yirmi üç nokta yedi, sonu on bir nokta altı rahat çalışmasıyla Ramazan Arslan idaresinde çalışmalarını tamamladı High Roller. Brave Warrior ekranlarda on dokuzunda çalıştı. altı yüz otuz beş buçuk, dört yüz yirmi iki nokta sekiz rahattı. Kıvanç Tüysüz idaresinde çalışan Brave Warrior'ın. Ve dokuz numaralı Çağrı Bey İstanbul'da ilk koşu birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağında ekrana gelen son isim Çağrı Bey de ayın yirmisinde iç pistte dört yüz metrelik bir sprint yaptı. yirmi dört nokta altı, sonu on iki nokta iki rahattı. Burak Bektaş'la çalışan Çağrı Bey'in derecesi diyelim ve hiç vakit kaybetmeden ikinci koşuyla devam edelim. İkinci koşu maiden mücadele, üç yaşlı Arap taylarının bölünen maiden koşusunun ilk kısmı ve ilk görüntüler ekürilerden bir numaralı Bahtı Ak'tan geliyor. Oğuzhan Bey ile eküri Bahtı Ak ayın yirmisinde dört yüz yirmi yedi nokta dört, sonu on üç nokta dört rahat bir sprintle çalışmalarını tamamladı Alican İşleyen idaresinde. iki numaralı Doğu Beylim ekranlarda. Doğu Beylim'de yine koşuda eküri Özdemirli ile eküri Doğu Beylim iç pistte dört yüz yirmi yedi rahat tempodaki bir sprintle çalışmalarını ayın on dokuzunda tamamlamıştı Kaan Sarı'yla. üç numaralı Güç Salan Yavuz Hanım'la, dıştaki Yavuz Hanım'la çalışan Güç Salan, içte biraz önde olan Altay bin yedi nokta altı, sonu yirmi altı nokta altı hafif rahat tempolu galobunu Akın Sözen'le ayın on altısında yapmıştı. Eküri safkanlardan Oğuzhan Bey dört numaralı Tay ekranlarda altı yüz kırk iki nokta altı, sonu yirmi sekiz rahattı. Alican İşleyen'le o da on dokuzu sabahında çalışmıştı değerli yarışseverler. altı numaralı Zirve'nin oğlu bin iki yüz yirmi beş, bin on nokta sekiz, sonu yirmi sekiz nokta üç rahat galobunu Adem Gökçe ile on altısında yaptı. altı numaralı Zirve'nin oğlu. sekiz numaralı Tay Ay Yüzlüm ekranlarınızda altı yüz otuz dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi altı rahattı. Mehmet Emin Avcı ile çalıştı. on dokuzu sabahı sekiz numaralı Ay Yüzlüm. Devam ediyoruz. İkinci koşuda İstanbul'da dokuz numaralı Prenses Dünya ekranlarda iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi altı buçuk rahattı. Zekeriya Dar'la on dokuzu sabahı yaptığı çalışmasında dokuz numaralı Tay Prenses Dünya'nın. Sevgör iç pistte çalıştı. Kenterini on dokuzu sabahı Hacı Koca Kaplan'la yapmıştı. on numaralı Sevgör.
Ve on bir numaralı Şölenim ekranlara gelen ikinci koşudaki son isim Şölenim'de iç pistte yirmisi sabahı dört yüzü yirmi altı, son iki yüzü on iki nokta sekiz rahat bir sprint yaptı. Bayram Aktaş idaresindeydi on bir numaralı Şölenim değerli yarışseverler. İstanbul'da üçüncü koşu yirmi bir Ağustos Cuma günü üçüncü koşu iki yaşlı İngiliz taylarını beş şartlı mücadelede bir araya getirecek. bin dört yüz metre çim pistte yapılacak koşu Yedili Ganyan'ın ve Yedili Plase'nin de başlangıç koşusu olacak ve bu koşuda altı tay mücadele edecek. İlk görüntülerimiz iki numaralı Cosmic Cloud'dan geliyor. İç pistte çalıştı, altı yüzünü otuz yedi nokta yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta yedi rahat tempoda Ahmet Çelik idaresinde on dokuzu sabahında gerçekleştiren Cosmic Cloud. üç numaralı Ghost Warrior dışta Taybike, içte gördüğümüz isim Ghost Warrior sekiz yüzü kırk sekiz nokta altı, dört yüzü yirmi dört rahattı. Ramazan Arslan'la o da on dokuzu sabahı çalışmıştı değerli yarışseverler. Panzehir bini üç, dört yüzü yirmi beş buçuk rahat galobunu Hacı Altunbaş'la on sekizinde yapmıştı. dört numaralı Panzehir. beş numaralı Radical Storm altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş rahat sprintini Bektaş Sav idaresinde on dokuzu sabahı gerçekleştirdi. beş numaralı Tay Radical Storm. Ve üçüncü koşu Yedili Ganyan'ın ilk ayağında son isim altı numaralı Power Society ekranlarda iç pistte ayın yirmisinde yapmıştı çalışmasını. dört yüz yirmi altı son iki yüz on iki nokta iki çok rahat tempolu bir çalışmaydı Adem Aslan idaresinde. Ve altılı Ganyan'ın ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı dördüncü koşu kısa vade yirmi bir tacım koşusu olarak düzenlenecek. dört ve yukarı yaşlı dişileri, Arap kısraklarını bir araya getirecek koşu bin dokuz yüz metre çim pistte gerçekleşecek değerli yarışseverler. İlk idman görüntümüz bir numaralı Rengül'den geliyor ekranlarınıza. İç pistte çalıştı sekiz yüz elli yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta dört rahattı. Güven Gökçe ile on sekizi sabahı yaptığı izlediğimiz çalışmasında bir numaralı Rengül'ün. iki numaralı Tahire yine iç pistte çalışan bir diğer isim sekiz yüzü elli dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi rahattı. Dorukan Palavur'la çalışmıştı. Ayın on sekizinde iki numarayla start alacak olan Tahire.
beş numaralı Lavanta yirmisi sabahı yaptığı kenteriyle ekranlarınıza geliyor. Seçkin Aydoğan idaresinde çalıştı. Çalışmalarını tamamlamış oldu beş numaralı Lavanta. Ve sekiz numaralı Coşkun Kız yine yirmisi sabahı dört yüz yirmi dokuz buçuk son iki yüzü on dört nokta yedi çok rahat bir sprint yaptı. Hakan Güven idaresinde çalışmıştı sekiz numaralı Coşkun Kız. Beşinci koşuyla devam edeceğiz ama öncesinde kısa bir ara verelim, ardından beşinci koşu Beşli Ganyan'ın ilk ayağıyla programımıza devam edeceğiz.
Safkanlar koşuda bin sekiz yüz metre start yerine doğru ilerliyor. Farklar azalmaya başladı. Şimdi iki boy gerisinde. Koşuda safkanlar bin metre start yerini geçiyor.
Değerli yarışseverler, yirmi bir Ağustos iki bin on beş Cuma günü İstanbul'da yapılacak olan koşuları ve idman görüntülerini, bu safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Sırada beşinci koşu var ve beşinci koşuda ilk görüntülerimiz Çakıcı Efe'den geliyor ekranlarınıza. Çakıcı Efe yirmisi sabahı iç pistte dört yüz yirmi sekiz buçuk son iki yüz on dört rahat bir sprint yaptı. Sefer Demir idaresinde çalışmıştı. dört numarayla start alacak Çakıcı Efe. Beşli Ganyan'ın ilk ayağında beş ve yukarı Araplar bin beş yüz sentetik kumda mücadele edecekler ve beş numaralı Mirhaber yirmisi sabahı yaptığı kenteriyle ekranlara geldi. Mehmet Emin Avcı idaresinde çalışmıştı. beş numaralı Mirhaber. sekiz numaralı Muson Rüzgarı, o da yirmisi sabahında çalıştı. İç pistte dört yüz yirmi sekiz nokta yedi son iki yüz on dört rahat bir sprint yaptı. sekiz numaralı Muson Rüzgarı.
on bir numaralı Rumeli Bey'i altı yüzü kırk üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz buçuk rahattı. Mehmetçik Aydoğdu ile on dokuzu sabahında çalışan on bir numaralı Rumeli Bey'inin. Ve on iki numaralı Ranya, iki kır safkanın arkasında gördüğümüz Doru Safkan Ranya bin iki yüz yirmi beş, bini on nokta dört, dört yüz otuz çalışarak Hakan Gökçe idaresinde on altısında yapmıştı izlediğimiz son çalışmasını bu koşu öncesinde. Diyelim ve devam edelim değerli yarışseverler. altıncı koşu İstanbul'da Cuma günü yirmi biri Cuma günü altıncı koşu Harem koşusu olarak düzenlenecek ve grup bir mücadelede üç ve yukarı yaşlı dişi İngilizler, taylar ve kısraklar bir arada olacaklar. iki bin yüz metrelik mücadelede iki numaralı Crystal Clear ve dokuz numaralı Gifted Sister eküri start alacak. Ekürilerden Crystal Clear ilk görüntülerin sahibi oluyor. İç pistte altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüz yirmi beş buçuk rahattı. Ahmet Çelik'le on dokuzu sabahı çalışan izlediğimiz iki numaralı Crystal Clear'ın. üç numarayla start alacak olan Elevato görüntüde iç pistte bin dört yüz otuz beş, bin altı nokta üç, sonu yirmi yedi buçuk rahat bir galop yaptı. Mesut Akbulut'la on sekizi sabahı çalışmıştı. üç numaralı Elevato. dört numaralı Hard Baby iç pistte çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz, dört yüz yirmi beş rahattı. Ali Arslan'la on dokuzu sabahı yaptığı çalışmasıyla ekranlardaki isim dört numaralı Hard Baby. beş numaralı Pancar iç pistte bin iki yüz on yedi, bin üç nokta dört, sonu yirmi beş rahat galobunu Adem Aslan'la on sekizi sabahı yaptı. beş numaralı Pancar. Harem koşusunda start alacak bir diğer isim yedi numaralı Savurlu ekranlarınıza geliyor. altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş rahat sprintini Adem Gökçe ile on dokuzu sabahı yaptı. yedi numaralı Savurlu. sekiz numaralı Sweet Brew yirmisi sabahı altı yüz otuz altı nokta iki, dört yüz yirmi üç nokta iki, son iki yüzü on bir nokta yedi rahat bir sprint yaptı. Ramazan Arslan'la çalıştı Sweet Brew. Gifted Sister, Crystal Clear'ın ekürisi ekranlara geliyor. İç pistte altı yüz otuz yedi nokta dört, dört yüz yirmi dört nokta yedi rahat sprintini Gökhan Gökçe ile on dokuzu sabahında yapmıştı. dokuz numaralı Gifted Sister. Ve on bir numaralı Lucky Moment iç pistte çalışan bir diğer isimdi. bin iki yüz on yedi, bini üç buçuk, dört yüzü yirmi beş buçuk rahat galobunu Akın Sözen'le on altısı sabahı gerçekleştirdi. on bir numaralı Lucky Moment değerli yarışseverler.
Harem koşusunun ardından Doktor Özcan Kızılkaya adına anısına düzenlenecek İstanbul'da yedinci koşu kısa vade sekiz mücadele. üç yaşlı İngiliz taylarını bin beş yüz metre sentetik pistte bir araya getirecek. İlk görüntüler bir numaralı New Star'dan geliyor ekranlarınıza. bini elli dokuz nokta iki, dört yüzü yirmi üç nokta üç hafif rahattı izlediğimiz galobunda derecesi ayın on altısında çalışmıştı New Star. Ardından Captain Pitt iç pistte altı yüzü otuz yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta sekiz rahattı Yasin Demirkıran'la. O da on dokuzu sabahı çalışmasını tamamladı. iki numaralı Captain Pitt. üç numaralı Lannister bini bir çift sıfır nokta yedi, dört yüzü yirmi beş rahattı Sadık Kurt'la. on altısında çalıştı üç numaralı Lannister. dört numaralı Blaze of Light değil, görüntüye beş numaralı Karnova geliyor. İç pistte altı yüzü otuz altı buçuk, dört yüzü yirmi üç nokta yedi rahattı. Göktuğ Yılmaz'la on dokuzunda çalışan beş numaralı Karnova'nın derecesi. Magic Moment önde gördüğümüz safkan iç pistte bin iki yüz on altı nokta iki, bini bir sıfır bir nokta sekiz, dört yüz yirmi üç nokta sekiz rahat galobunu Akın Sözen'le, o da on altısı sabahı yapmıştı değerli yarışseverler. yedinci koşu Doktor Özcan Kızılkaya adına anısına düzenlenen koşuda son isim yedi numaralı Royal Punch ekranlarda iç pistte çalıştı. bin iki yüz on sekiz buçuk, bini dört nokta yedi, sonu yirmi beş nokta üç rahat galobunu Şahin Dursun'la on beşi sabahı yapmıştı yedi numaralı Royal Punch. Ve sırada sekizinci koşu var değerli yarışseverler. üç şartlı mücadele, dört yaşlı Arapları bir araya getirecek. Çim pistte bin dokuz yüz metrede yapılacak mücadelede koşuda on safkan start alacak ve ilk görüntülerimiz bir numaralı Halikarnas'tan geliyor. İç pistte çalıştı, dört yüz yirmi sekiz rahattı. Yılmaz Öztaş idaresinde on dokuzu sabahı çalışan bir numaralı Halikarnas'ın. Ardından iki numaralı Can İrem ekranlara geliyor. İçte gördüğümüz, önde gördüğümüz isim iç pistte altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi sekiz rahattı. on sekizi sabahı Selahattin Saç Döken idaresinde çalıştı iki numaralı Can İrem. üç numaralı Dil Şeker yirmisi sabahı altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk, son iki yüzü on üç buçuk rahattı. Ali Arslan'la çalışmasını tamamladı üç numaralı Dil Şeker. İstanbul'da sekizinci koşu bin dokuz yüz metre çim pistte yapılacak ve dört numaralı Efe Baba ekranlara geliyor. bin iki yüzü yirmi üç, bini altı nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz hafif rahattı Volkan Yüksel'le on altısında çalışmıştı. dört numarayla start alacak olan Efe Baba. Ve beş numaralı Ferace Han ekranda iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk iki buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz rahat bir sprint yaptı. Seçkin Aydoğan idaresinde on dokuzu sabahı.
altı numaralı Hisar Soylu bin iki yüzü yirmi dokuz nokta dört, bini on üç nokta altı, dört yüzü yirmi dokuz çok rahat tempoda bir galop yaptı. Hacı Altunbaş'la on altısı sabahı çalıştı. altı numaralı Hisar Soylu. yedi numaralı Özü Tınaz yirmisi sabahı yaptığı kenteriyle izliyoruz. yedi numaralı Özü Tınaz'ı değerli yarışseverler. sekiz numaralı Kösenim bin iki yüz yirmi yedi nokta üç, bin on üç nokta yedi, dört yüzü yirmi dokuz buçuk rahattı. Görkem Güney ile on sekizi sabahında çalıştı sekiz numaralı Kösenim. Ve dokuz numaralı Çift Benekli sekiz yüz elli sekiz nokta altı, sonu otuz bir nokta altı çalışarak yaptı. on dokuzu sabahında izlediğimiz dokuz numaralı Çift Benekli. Ve son koşu var sırada değerli yarışseverler. yirmi bir Ağustos'ta İstanbul'da düzenlenecek olan Veli Efendi Hipodromu'nda düzenlenecek olan dokuzuncu ve son koşu bölünen meydanında son kısmını oluşturacak. bin iki yüz metre çim pistte üç yaşlı Arap tayları mücadele edecek. İlk görüntüler iki numaralı Azgın Fırat isimli taydan geliyor. İç pistte bin on iki dört yüz otuz çalışarak yaptı. Bektaş Sav idaresinde on sekizi sabahı çalıştı. İzlediğimiz tay iki numaralı Azgın Fırat. üç numaralı Baba Celal. İçte Kızılhan, dıştaki tay Baba Celal bin sekiz dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Çalışarak yaptı. Orhan Demirkıran'la on yedisi sabahı bu galobunu üç numaralı Baba Celal. beş numaralı Korcan İç pistte sekiz yüz elli altı nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz hafif çalışarak gerçekleştirdi. on dokuzu sabahı Dorukan Palaur'la çalıştı. beş numaralı Tay Korcan. dokuzuncu koşuda altı numaralı Kulutlu ekranlarda içte Can İrem'le çalıştı ki Can İrem'in görüntüsünde de izlemiştik. Dıştaki tay iç pistte altı yüz kırk iki nokta sekiz, sonu yirmi sekiz buçuk çalışarak yaptı. Ümit Çiftçi ile on sekizi sabahında altı numaralı Kulutlu. yedi numaralı Ak Akçe görüntüye geliyor. İç pistte yirmisi sabahında yirmi yedi nokta sekiz dört yüzü, son iki yüzü on üç nokta sekiz rahat bir sprint yaptı. Remzi Erçel'le çalışmıştı. İzlediğimiz yedi numaralı Ak Akçe. sekiz numaralı Beril Sultan yirmisi sabahı dört yüzü yirmi yedi buçuk, son iki yüzü on üç buçuk rahat bir sprint yaptı. Ali Can İşleyen'le çalıştı. Beril Sultan.
dokuz numaralı Çelenk görüntüye geldi. İç pistte çalıştı. bin iki yüzü yirmi altı, bini on nokta altı, sonu yirmi sekiz nokta üç rahat galobunu Ümit Özcan'la on altısı sabahında yapmıştı. dokuz numaralı Çelenk bu koşuyla yarış hayatına başlayacak. Ayakları düz bassın diyelim tüm safkanlara ve taylara olduğu gibi. on bir numaralı Kanlıca dışta Küçük Dayım isimli tayla çalıştı. İçteki Kanlıca Kırdişi tay iç pistte bin on üç nokta altı, sonu otuz bir rahattı. Gökmen Gökçe ile on dokuzu sabahında çalışmıştı. on bir numaralı Kanlıca değerli yarışseverler. Değerli yarışseverler, programımızın sonunda bir kez daha hatırlatalım. yirmi bir Ağustos iki bin on beş Cuma günü devirli yedili ganyan günü diyebiliriz. Öncesinde Bursa'da kırkıncı yarış gününde devirli yedili ganyan heyecanı yaşanacak ve Bursa'da devirli yedili ganyan koşusu başlangıcı saatler on beşi gösterdiğinde ikinci koşuyla olacak. Yine İstanbul'da altmış birinci yarış gününde de devirli yedili ganyan heyecanı var. Üçüncü koşuyla yani on sekiz otuzda İstanbul'daki devirli yedili ganyanda başlamış olacak diyelim. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra programda emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına hepinize mutlu günler dileyelim efendim. Hoşçakalın.